Oluyor, eğlenceli oluyor, hemen hızlı okuyorsunuz. Merak ettiğiniz şeyin sonucunu daha çabuk öğreniyorsunuz. Ondan dolayı yani size çok yardımcı oluyor.
Sizin de herhalde değil mi çocuğunuz buradaydı, bu seminerlere geldi. Nasıl bir fayda sağladınız? Gözle görülür ne yaşadınız?
Gayet güzel kitap okuyor şu an. İstediği zaman çok daha fazlasını yapabileceğinden de eminim. Buradaki kursun evet arkadaşları yönünden de çok faydası oldu. Onlara da örnek olan bir çocuk oldu. Şu an gayet güzel kitap okuyor. Dersleri de iyi. Bir sorunumuz yok.
Şimdi hocam dedik ki yabancı dili de öğrenmek mümkünmüş. Şimdi ben bir dizide seyretmiştim. Akşam uyurken kadın kanalı, yabancı kanallardan birini açık unutuyor ve İtalyancayı öğreniyor bir süre sonra. Gerçekten bu doğru mu? Şimdi burada onu gördüm.
Doğru, evet. Biz şimdi kullandığımız, konuştuğumuz bu dili anne babalarımızdan, çevremizden duyarak öğrendik. Duyarak, dinleye dinleye öğrendik. Yabancı dili de beynimiz yine dinleye dinleye öğreniyor. Dolayısıyla uykuda bilinçaltı, hani beyin uyumadığı için, insan beyni uyumaz. Sadece görsel olarak belki gözler kapalı, görsel olarak görmede, öğrenmede görme gerçekleşmiyor. Fakat dinleme hala devam ediyor. Biz öyle İngilizce konuşan bir güzel kanalı açarsak, bir radyo kanalını, bir televizyon kanalını, onu böyle bir dinlersek şöyle birkaç ay boyunca gündüzleri şöyle harf grupları oluşturarak, beşerli grup, İngilizce, Türkçe sözlükten beşerli grup oluşturup birer hafta onları okuyup tekrar dönüp birer hafta yine beşerli grupları birkaç defa devam eder yaparsak, bitirirsek eğer artık İngilizce ile ilgili sorunlarımızı çözmüş oluruz. Kolay anlarız, anlarız çok kolay. Belki konuşmada birazcık sıkıntı olabilir. Onu da pratik yapmak gerekiyor. Dolayısıyla yabancı dil sorununun sıkıntısını da böylece ortadan kaldırmış oluyoruz.
Peki çok kolay bahsediyorsunuz. Çok güzelmiş gibi geliyor. Şimdi benim de yakınlarımda, yakın çevremde TUS'a hazırlananlar var. Biliyorum ki çok zor bir sınav. Binlerce sayfayı bitirmeleri gerekiyor. O zaman TUS'a hazırlananlar için çok kolay mı?
Ben belki şey yapayım, aramızda Kırşehir'den gelen bir arkadaşımız 22 bin öğrenci içerisinden Erasmus'u kazanıp ve birçok üniversiteden yüksek lisans için teklif alan bir arkadaşımız, o da kitap okuyan arkadaşlarımızdan birisi, bitirdi. Dilerseniz bu soruyu onunla bitirdi tabii.
Bitirdi mi kitabını? Evet. Kaç sayfaymış sizin kitabınız?
286 sayfa.
285 dakikada herhalde bitirdim.
Tahmini. Evet. Tahmini.
Önce şunu soralım. Bu kitap Denizlerin Sultanı.
Ya zaten yazıyor Barbaros ama neyi anlatıyor? Nedir?
Barbaros Hayrettin Paşa'nın hayatından bahsediyor. Hangi ülkelere yardım ettiğinden bahsediyor.
Hangi ülkelere yardım etmiş hemen?
Fransa'ya yardım etmiş ve Fransa'da ilk olarak namaz kılmış Toulon limanında. Daha sonra kaçanın anası ağlamaz kelimesi bu zamanda Barbaros Hayrettin Paşa bu atasözünü söylemiş ve bunu İspanyollara karşı söylemiş. İspanyollara yardıma gittiğinde. Daha sonra bunun yazdığı, kendi kurduğu Kaptanı Deryası olarak kitaptan şiirleri var. Osmanlıcam pek iyi olmadığından dolayı anlayamadım.
Anlayamadım. Evet.
Daha sonra ben Ahmet Hocam'ın ilk öğrencilerindeyim. 2009'dan beri bu yana bu konunun içindeyim.
Sen Erasmus'u birincilikle mi kazandın?
Erasmus kazandım. İngilizce sınavdı. Bu sınavdan sonra mülakatlar oluyordu. Onları kazandım. Başarılı bir öğrenciyim. Okulumda katıldığım kongrelerde profesörler tarafından teklif alıyorum. Yüksek lisansa başlamam için.
Hepsi bu yöntem sayesinde mi oldu?
Konferanslar hepsi Ahmet Hocam ve Alişan Hocam sayesinde oldu. İnşallah onlar sayesinde de daha iyi yerlere gelmek dileğiyle daha iyi yerlere geleceğiz. Evet.
Peki. Bütün öğrenciler bitirdi. Bütün arkadaşlarımız bitirdi.
Dilerseniz yine şöyle bir arkadaşımızdan daha.
Evet, soralım bakalım. En baştaki arkadaşımızla konuştuğumuzda onun da dikkat eksikliği olduğunu öğrendim.
Evet.
Hemen soruyorum ona. Senin dikkat eksikliğin varmış ve ilaç kullanıyormuşsun bildiğim kadarıyla.
Evet, 5 senedir psikiyatriste gidiyorum ve okul hayatımda genellikle hep başarısız. 20 yaşındayım, daha yeni ders öğrenmeye çalıştım Ahmet Hoca'yla. Ahmet Hoca'yla 3 aydır falan çalışma yapıyoruz. Sonra psikiyatristle birlikte Ahmet Hoca'yla devam etmeye başladık. Yavaş yavaş ilaçlarımı hepsini bıraktım. Şu an hiçbir ilaç kullanmıyorum. Tavsiye ederim kesinlikle.
Yani dikkatini toplayabiliyorsun.
Ya ben kitap okumayı hiç sevmeyen bir insandım. Günde bir tane kitap bitirebiliyorum öyle yavaş yavaş.
Peki senin kitabın neyi anlatıyor? Reşat Nuri Güntekin'in. Güzel.
Evet, İstanbul, ondan sonra köy yaşamını falan anlatıyor. Başka <laughs> karakteri tabii.
Karakterleri
Cezmi Paşa var. Ondan sonra kütüphaneye gitmeyi seviyor. Ve babasına neydi, Namık Kemal'in bir tane kitabını öneriyor. Ondan sonra bir doktorumuz var. Doktorumuz Cezmi, pardon, Paşa'yı yönlendiriyor.
yönlendi.
Yaşlı olduğu için.
Hocam şimdi bir de öğretmenimiz var. Hemen ona da kısaca sormak istiyorum. Eğitim hayatında nasıl uyguluyor? Bu öğrendiğiniz, sizin bu seminerlerinizde öğrendiklerini öğrencilerine gerçekten uygulayabiliyor mu? Onu sormak istiyorum. Efendim neler yapıyorsunuz derste? Gerçekten başarı sağlayabiliyor musunuz?
Tabii derste genelde öğrencilerin kapasitesinin var olduğuna inandım. Var olduğuna inandığım için de öğrencilerin her şeyi yapabileceklerini Ben inandıktan sonra onlar da yaptırmak çok kolay oluyor.
Peki, çok teşekkür ederim. Hocam son bir dakikamız kalmış, uyarıyorlar. Hemen işin özünü sormak istiyorum. İşin özü nedir?
İşin özü, şimdi kısaca bir hocam burada, Alişan hocam, o kısa bir şey anlatacak. Hemen iletişim için sevgiokyanusu.com ve hızlıalgılama.com sayfalarımız.
Ne kadar sürüyor? Kısaca onu da söyler misiniz kursun?
Ne kadar 20 saat temel programımız, bir ay kadar uygulamaları var. İşte gördüğünüz arkadaşlar gibi onların seviyeleri.
Her ilde var mı? Türkiye'nin
Merkezimiz Ankara'da, fakat programlarımız Ankara ve Ankara dışında devam ediyor.
istek gelirse yap.
Sayfalarımızdan programları takip edebilirler. Sevgiokyanusu.com ve hızlıalgılama.com.
Evet efendim, işin özünü sizden alalım ve bitirelim.
Alişan Kapaklıkaya benim adım. Bir müzayedede tarihi eşyalar satılıyormuş. Böyle birçok eşya satılmış. En sona bir tane keman kalmış. 5 dolar demiş. Böyle yayları gevşemiş, eski, tozlu bir keman. Kimse almamış. Sonra 4 dolar, 3 dolar, bir demiş 1 dolara alayım. Tam 1 dolara satıyorum, satıyorum saat derken bir tane adam arkadan kalkıyor, böyle sanatçı görünüşlü. Geliyor, kemanı eline alıyor. Böyle yaylarını geriyor, akordunu yapıyor, tozunu siliyor. Böyle tertemiz yapıyor onu. Bir de küçük parça çalıp oturuyor. Ondan sonra oturuyor yerine, biri diyor ki 1000 dolar, öbürü diyor 20.000 dolar, öbürü diyor 80.000 dolar, binlerce dolara satılıyor bu keman. Tozlu, 1 dolar bile etmeyen keman. Ve kapıda çıkarken görevliye soruyorlar, diyorlar ki ne değişti de yani 1 dolar bile etmeyen keman böyle 100.000 dolara satıldı? Diyor ki bir ustanın eli değdi. İşte bizim yaptığımız, Sevgi Okyanusu'nda yaptığımız, gelen insanların tozunu silmek, akordunu yapmak, zaten içinde var olan, hocamın da dediği gibi o cevheri açığa çıkaran bir takım onları kırmak. Ondan sonra kişi pırıl pırıl kendi cevheriyle, onu kendisiyle buluşturup, beni buluşturup göndermek.
Peki.
İşin özü bu.
Aslında şimdi ben de çok heyecanlandım. Mutlaka geleceğim, mutlaka öğreneceğim. Çünkü kitap okumayı çok seviyorum. Eğer siz de kitap okumayı çok seviyorum ve kısa sürede kitap okumak istiyorum diyorsanız internet adresi var sevgiokyanusu.com'dan ayrıntılı bilgiler öğrenilebilir. Böylece iş koşuşturması, günlük hayat koşuşturmasında aslında daha çok kitap bitirilebilir ya da kitap veya başarı sağlamak mümkün olabiliyor. Aslında işin özü de sevgi okyanusunda.
Evet Şefika, hepimizin buna ihtiyacı var. Hakikaten uygulamalar ve sonuçları bizi hayretler içerisinde bıraktı. Çok teşekkür ediyoruz sana.